Kürt müsün?
Ya sordun ya oğlum.
Yok yok, aklıma bir şey geldi de.
Kürtlerle ilgili mi?
Yo.
Neyle ilgili?
Kürtlerle.
Tamam, anlat.
Şimdi bir tane öğretmen varmış, tamam mı? Ama çok milliyetçiymiş. Bir gün sınıfa bakmış böyle. Bir tane çocuğu gözüne kestirmiş. Kürt müsün lan sen demiş. Çocuk da demiş ki evet hocam ben Kürt'üm. Adın ne senin demiş. Demiş ki benim adım Muğdat. Olmaz demiş. Bundan sonra sen Türksün. Adın da Atilla demiş. Tamam hocam, o zaman benim adım Atilla olsun. Çocuk eve gitmiş, annesini babasını çağırmış. Demiş ki bakın bundan sonra ben Türk'üm, adım da Atilla demiş ona göre. Annesiyle babası bu çocuğun ağzını yüzünü kırmış kanka. Ertesi gün çocuk okula gitmiş. Hocası sormuş. Oğlum demiş Atilla, bu halin ne senin, kim yaptı lan bunu sana demiş. Lan bunu sana demiş. Çocuk da demiş ki ya hocam bir şey yok ya, birkaç tane Kürdün saldırısına uğradım demiş. <laughs> Hani şey demiş hani. <laughs> Demiş ki benim adım Muğdat. Kürt müsün lan sen demiş. Bir gün sınıfa bakmış böyle demiş.
Olmaz.
Bundan sonra sen Türksün. Adın da. Çocuk eve gitmiş, annesini babasını çağırmış. Adım da Atilla demiş ona göre. Çocuk da demiş ki ya hocam bir şey yok ya, birkaç tane Kürdün saldırısına uğradım demiş.
Çocuk
<laughs>